Yapım ekleri dörde ayrılır. İsimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri. İsimden isim yapım ekleri, isim kök veya gövdelerine gelerek onlardan yeni isimler yapan eklerdir. Şekerlik sözcüğü lik yapım ekini alarak yeni bir isim olmuştur. Evsiz sözcüğü siz yapım ekini alarak yeni bir isim olmuştur. İsimden isim yapım eklerinin başlıcaları ekrandaki gibidir. İsimden fiil yapım ekleri, isim kök veya gövdelerine gelerek onları fiile dönüştüren eklerdir. Su sözcüğü isim kökü halindeyken aldığı yapım ekiyle sula fiiline dönüşmüştür. Yön sözcüğü isim kökü halindeyken aldığı yapım ekiyle yönet fiiline dönüşmüştür. İsimden fiil yapım eklerinin başlıcaları ekrandaki gibidir. Fiilden isim yapım ekleri, fiil kök veya gövdelerine gelerek isim türeten eklerdir. Seç fiili aldığı yapım ekiyle seçim ismine dönüşmüştür. Dur fiili aldığı yapım ekiyle durgun ismine dönüşmüştür. Fiilden isim yapım eklerinin başlıcaları ekrandaki gibidir. Fiilden fiil yapım ekleri, fiil kök veya gövdelerine gelerek yeni fiiller türeten eklerdir. Anla fiili aldığı yapım ekiyle anlat fiiline dönüşmüştür. Yıka fiili aldığı yapım ekiyle yıkan fiiline dönüşmüştür. Fiilden fiil yapım eklerinin başlıcaları ekrandaki gibidir.